Kapıyı çalsaydım açsaydı ne yapacaktım? Boynuna mı sarılacaktım? Ona ihtiyacım var mı? Allah'ım onu seviyor muyum? Nefret mi ediyorum? Hiçbir şey bilmiyorum. Niye çıktın ki karşıma? Yokluğuna daha yeni alışmıştım. Varlığına nasıl alışacağım?
Zeynep! Zeynep, meyve salatası yaptım, yer misin?
Duştayım anne.
Bitti bu iş. Bitti. Oğlumun katiliyle aynı evde yaşamayacağım.
Sanem, kendine gel, Zeynep bakıyor.
Şimdi mi düşünür oldun kızını? Kardeşi gözlerinin önünde ölürken neredeydi aklın?
Ben elimden geleni yaptım.
Yapmadın! Sen suya girdiğinde Sarp çoktan ölmüştü. Çünkü düştüğünü fark etmedin bile. O öğretmenlik pozlarına öyle bir kaptırmıştın ki kendini. Oğlun gözlerinin önünde öldü. Sen hiçbir şey yapmadın. Katilsin sen. Katil!
Haklısın Sanem. Bitmiş.
Efendim? Alo. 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 Sesiniz gelmiyor.
Bu adam benim oğlumun hayatına mal oldu. Ben gidip konuşacağım Zeynep'le.
Sanem sakın. Şunu bitireyim, aramızda konuşur bir karar veririz. Sabret biraz.
Şimdi işin sırası mı?
Hayatım yarın toplantım var. Hem çok aceleci davranıyorsun. Otur bir sakinleş.
Bak, bu konu toplantından daha önemli. Kızımın da hayatını mahvetmesinden korkuyorum.
Beni babası olarak görmüyor. O adam her ne olursa olsun Zeynep'in babası. Bırak görüşsünler.
Niye anlamıyorsun Ender? Ben ister miydim babasız büyüsün? Yıllarca babasının yokluğunu unutturmak için didindim. Onun yüzünden küçücük yavrumu toprağa verdim ben. Sırf Zeynep hissetmesin diye yavrum için ağlayamadım. Ben her anımı Zeynep'e adadım. Şimdi o adamın gelip kızımın hayatını mahvetmesinden, onu incitmesinden öyle korkuyorum ki. Anlıyor musun? Bırak artık şu bilgisayarı.
Sanemcim, abartma artık ya, yeter. Sen ağlayınca zaten içim parçalanıyor lütfen. Halledeceğiz hepsini. Of.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.